Bu e, topların akıbetinden bahsedelim arkadaşlar. Ne işi var, niçin gitti? Bizde şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, biz ne yazık ki kendi hatamızı görmeden hemen suçlamaya başlayan bir toplum olduğumuz için veya geçmişten çok fazla e, ders çıkartmadığı, çıkartmayan bir toplum olduğumuz için ne yazık ki tarih çok defalar tekerrür ediyor. Hadi şimdi o tarihin nasıl tekerrür ettiğini ve bu topların İngiltere'de ne aradığını soralım kendimize. Günümüzde Fatih döneminden altı tane top kalmıştır. Bir tanesi İngiltere'de, bir diğeri de İtalya'dadır. Bunların en büyüğü olan ve İstanbul'da Boğazlar'da kullanılan Şahi Top bugün İngiltere'dedir. bin sekiz yüz altmış altıda Sultan Abdülaziz bir devlet ziyareti vesilesiyle Şahi Top'u Kraliçe Victoria'ya hediye eder. Bunu söyleyeyim mi nasıl olmuş? Kraliçe Victoria birkaç defa mektup yazar Abdülaziz'e. Şahi topları istiyoruz diye, dostluğumuzun nişanesi olsun diye. Osmanlı göndermez. Ancak Abdülaziz'in ziyaretinde Abdülaziz'e tekrar para teklif edilir yalnız. Bakın ister ama parayla istiyor İngiltere. Çok da iyi para teklif ediyorlar. Fakat Abdülaziz, işte dönemin padişahları bunları göndermez. Ancak Abdülaziz'in e, ziyaretinde Kraliçe Victoria bu topları isteyince Abdülaziz der ki bizde böyle eserler parayla satılmaz ancak hediye edilir. Ee, ve ne yazık ki bu toplar bu yılda İngiltere'ye gider ve bugün bu müzede Orta Çağ'ın en iyi bilim icatları olarak sergilenir. Ama e, Macar Urban'a atfedilip Fatih Sultan Mehmet'in ve Saruca ve Muslihittin Paşaların hakkı yenmek suretiyle ne yazık ki dünyaya böyle ilan edilir. E, Kraliyet Cephaneleri koleksiyonunun bir parçası olur ve Londra Kalesi'nde ziyaretçilere sergilenir ve daha sonra da Fort Nelson'a taşınır ve diğer toplar ise Harbiye'deki askeri müzenin bahçesinde olup bunların çapı daha küçüktür. En büyük olan Şahi Top da arkadaşlar budur. Bir de sonrasında bin dokuz yüz yirmi üçte bir ikinci Şahi Topumuz ne yazık ki yine oraya gönderilir. Bizler işimiz bitmiş mi bitmemiş mi bilmiyorum ama bakın şöyle, ben İngiltere'de bir müzeye gittiğim zaman bunu hep söylüyorum. Ben İngiltere'de bir müzeye gittiğimde Birinci Dünya Savaşı'nı anlatan Londra'da Birinci Dünya Savaşı'nı anlatan bir müzeydi. Samimi söylüyorum, çıktığımda bir tarihçi olarak, bir edebiyatçı olarak, sanat tarihi okuyan birisi olarak bakın üçünü de okudum, dört dört dört. Ve tarih üzerine e, akademide e, tezler yazan birisi olarak çıktığımda neredeyse İngilizlerin boğazına sarılıp iyi ki gelmişsiniz Çanakkale'de bizi tepelemeye diyecek. Öyle bir hamaset, öyle bir e, izlenim veriyorlar ki siz hani kendinizi şaşırıyorsunuz. Yani tabii ki öyle duygular olmadı ama hani orada eğer cahil olsam inanacaktım. Yani demeye çalıştığım şey şu. İnsanlar çok basit mevzularda, çok basit konularda nice kahramanlar, Rambo gibi bir kahraman yarattılar ve insanlar Rambo'ya hayran oldular. Ee, Örümcek Adam. Şimdi e, şöyle bir komedyen bunu söylemişti.
<laughs> Çok da güzel aslında. Diyor ki işte e, bizim diyor kahramanımız diyor üç kişiyi dövünce diyor inanmıyor. Ya diyor örümcek adam uçuyor, ona inan- inanıyorsun. Değil mi? Yani Süpermen neler yaptı buna inandınız. Rambo her şeyi yaptı buna inandınız. Ama kendi kahramanlarınızın bir Cüneyt Arkın'la biz hala dalga geçeriz. Yok efendim arkasından belediye otobüsü geçiyormuş da Kara Murat şöyleymiş de. Ya biz üretemedik. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Biz Ulubatlı Hasanları bile yok saydık. Biz tarihte nice kahramanları, bakın yakın zamanda bir öğrencim benim bu sosyal medyada çekmiş olduğum video, Ulubatlı Hasan videosunu çok beğenmiş, hoşuna gitmiş. Yüksek lisans yapacak diye niyetleniyor son sınıf öğrencisi. Dedi ki hocam ben de bu şey İstanbul'un fethindeki bir kahramanı bulup peşine düşmek istiyorum. Demek ki peşine düşürünce bir şeyler ortaya çıkıyor. Bakın ne kadar güzel bir şey. Belki de bizim bir kahramanımız daha ortaya çıkartacaklar. Bir Ulubatlı Hasan daha olacak. Ya da ne bileyim Ankaralı Mehmet olacak. Efendim Manisalı Ahmet olacak vesaire, bir sürü isim çıkacak ortaya. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Biz e, kendimize ait kahramanlarımız var ve nice destanlarımız var. Çanakkale gibi, İstanbul'un fethi gibi e, birçok e, güzel hasletimiz var, birçok güzel insanımız var, padişahlarımız var. Ama biz kendimizi yerden yere vurmakla, Batı'yı da Batı'nın öğretisine yüceltmekten başka bir şey bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de ne yazık ki bu şekilde geldik, bu şekilde gidiyoruz. Ne dedim? bin sekiz yüz altmış altıda bir topu veren zihniyet, daha sonra başka bir topu da verdi. Ama o sana atanın emanetiydi. Yani ben bugün eğer, e, şimdi biz gitmedik. Bakın ben kendime söyleyeyim. Ben altı yaşındayken İstanbul Üniversitesi'nin önüne götürüp babam beni burayı Fatih Sultan Mehmet yaptırdı demeseydi ve ben o büyük bey binaya hayran ki orayı Fatih yaptırmıyor aslında. İstanbul'un ilk üniversitesini Fatih açıyor. Onu anlatıyor bana ama o bey bina benim gözümde öyle bir canlanmış ki ben ömrümü Fatih'in yolunda geçirdim. Ve ömrü hayatımda o üniversiteyi kazanacağım diye adeta kendimi parçaladım. Neden? Çünkü ben hedef gördüm orada. Ve ben bir Fatih gördüm orada. Eğer çocuklara böyle bir hedef, böyle bir kahraman gösterirseniz çocuklar kendi geçmişini zaten bilir. Ya bırakın çocuğa göstermeyi. yirmi beş yaşındaki insana gösterdiğiniz zaman bile bakın diyor ki ben İstanbul'un fethinde başka birini arayacağım şimdi. Yani bizim kendi kültürümüz, kendi büyüklüğümüz, kendi medeniyetimiz bize yeter. Başkasından herhangi bir kahraman almamıza gerek yok. İşte bizim yegane kahramanlarımız da burada. Fatih Sultan Mehmet'in bilim adamlığı bugün ne yazık ki örseleniyor.